Şimdi motosiklet denince aklımıza ne geliyor? Genellikle tehlike, risk, iki teker üzerinde bir heyecan arayışı, değil mi? Ama işin bir de bilimsel tarafı var. Gelin bir bakalım, bir sürücünün beyninde ve vücudunda aslında neler olup bitiyor?
E peki madem öyle, neden milyonlarca insan bu riski göze alıyor? İşte bu sorunun cevabı hiç de sandığınız kadar basit değil. Hatta karşımıza risk, dayanıklılık ve ödül arasında inanılmaz bir paradoks çıkarıyor.
Şimdi ilk olarak şu konuyu bir aradan çıkaralım. Risk faktörü. Göz ardı edemeyiz, değil mi? Bilimsel araştırmalar da zaten motosiklet sürücülerinin genelden biraz daha farklı, kendilerine has bazı kişilik özellikleri taşıdığını gösteriyor.
Bakın, bu tablo çok ilginç. 2019'da Brezilya'da bir çalışma yapılıyor. Motosikletçilerle genel nüfusu karşılaştırıyorlar. Sonuç ne mi? Motosikletçiler yenilik arayışı dediğimiz, yani dürtüsellik ve yeni şeyler keşfetme arzusunda çok daha yüksek puan alıyor. Öte yandan zarardan kaçınmada, yani daha temkinli ve endişeli olma eğiliminde ise puanları daha düşük. Kısacası daha maceraperest ve daha az kaygılı bir profil çıkıyor karşımıza.
Peki bu ne anlama geliyor? İşte bu kişilik profili, trafikte kurallara pek uymama, alkol kullanımı, dikkatsiz davranışlar ve yüksek hız gibi eğilimlerle de ilişkilendiriliyor. Yani evet, bilimsel olarak daha yüksek bir risk iştahı olduğunu söyleyebiliriz. Ama durun, hikaye burada bitmiyor.
Şimdi gelelim işin fiziksel boyutuna. Motosiklet kullanmak sadece zihinsel bir odaklanma değil, aynı zamanda bildiğiniz tam bir vücut antrenmanı. Hatta bakın, bir vaka çalışmasında rekabetçi bir sürücünün kas aktivitesini 30 turluk bir antrenman boyunca SEMG denilen bir teknolojiyle ölçmüşler.
Yani yüksek hızla giderken fren yapmak, viraj almak, hızlanmak, bunların hepsi inanılmaz bir kas koordinasyonu gerektiriyor. Vücut adeta bir bütün olarak çalışıyor. Peki bu yük en çok hangi kaslara biniyor? Araştırma tam da bunu gösteriyor.
Ve sonuçlar gerçekten inanılmaz. Bakın, frenleme ve dengeyi sağlamak için hayati olan ön kol, göğüs ve omuz kasları ciddi anlamda yorgunluk gösteriyor. Ama işin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? İtme ve stabilizasyon için kullanılan kol kaslarının gücü artıyor. Vücut bir yandan yorulurken bir yandan da güçleniyor.
E o zaman soralım tekrar, madem bu kadar riskli ve fiziksel olarak bu kadar yorucu, bunun faydası ne? Belki de asıl ödül tam da bu riski ve bu zorluğu yönetmenin kendisidir, ne dersiniz? İşte paradoks tam da burada başlıyor.
İnsanın aklına hemen şu geliyor. Bu kadar stres beyne iyi gelmez herhalde. Ama araştırmalar tam tersini söylüyor, şaşırtıcı bir şekilde. Motosiklet kullanırken gereken o keskin odaklanma var ya, işte o beynimiz için adeta bir egzersiz niteliğinde.
Mesela 2014'te bir çalışma yapılmış. Bir grup sürücüden 2 ay boyunca motosikletlerini günlük hayatlarında kullanmaları istenmiş. Sonuç? Ölçülebilir bilişsel gelişmeler.
Peki beynin tam olarak hangi bölümü gelişiyor? Araştırmaya göre çok önemli bir alanda ciddi bir iyileşme var.
İşte bu görsel mekansal biliş dediğimiz şey. Yani beynin etrafımızdaki nesnelerin nerede olduğunu, bize ne kadar uzaklıkta olduğunu, kısacası dünyayı üç boyutlu olarak algılama ve işleme yeteneği. Motosiklet üzerinde tehlikeleri fark edip anında karar vermek için bundan daha kritik bir yetenek olabilir mi?
Hatta başka bir çalışma işi daha da ileri götürmüş. Sürücülerin beyin aktivitesini ve hormon seviyelerini ölçmüşler. Bakın neler bulmuşlar. Adrenalin seviyeleri artıyor, duyusal algı keskinleşiyor, odaklanma tavan yapıyor. Ama en ilginci stres hormonu olan kortizol oranı azalıyor. Yani aslında vücut ve beyin hafif bir egzersiz yapmış gibi bir duruma geçiyor. Dikkat dağıtan her şeyi filtreleyip sadece yola odaklanan ama bunu stres altında değil, tam bir farkındalıkla yapan bir zihin hali.
Tamam, riskleri konuştuk, zihinsel ve fiziksel faydalarına baktık ama bence en şaşırtıcı, en akıl almaz bulgu şimdi geliyor. Peki ya işler ters giderse? Yani bir kaza anından sonra ne oluyor?
Bu tabloya iyi bakın çünkü gerçekten inanılmaz. 2021'de yapılan bir çalışma, kaza sonrası motosikletçilerle otomobil sürücülerini karşılaştırıyor. Evet, motosikletçilerin ilk yaralanmaları çok daha şiddetli. Hastanede daha uzun kalıyorlar. Bu beklenen bir şey. Ama 12 ay sonra, yani bir yıl sonra duruma bakıldığında motosikletçiler otomobil sürücülerine göre daha iyi fiziksel sağlık, daha az ağrı ve daha az psikolojik sıkıntı yaşıyor. Bu nasıl olabilir?
Araştırmanın yazarları bile bu duruma şaşırmış, aynen şöyle diyorlar: motosikletçiler arasındaki iyileşme derecesi dikkat çekici ve açıklanamaz. Düşünebiliyor musunuz? Trafikteki en savunmasız grup olarak gördüğümüz insanlar uzun vadede en dayanıklı olanlar çıkıyor. İşte bu tam bir paradoks.
Peki tüm bu bilimsel verileri bir kenara koyalım. Risk var, ödül var, inanılmaz bir dayanıklılık var. Peki işin öznesi, yani sürücülerin kendisi bu durumu nasıl yaşıyor? Onların perspektifinden bakalım bir de.
İşte 2019'daki bir çalışmadan bir sürücünün kendi ifadesi. Motosiklet kullanırken stres her zaman daha azdır. Bakın bu çok önemli. Dışarıdan bakınca stresli görünen bu aktivite, yaşayanlar için aslında tam bir stres atma yöntemi.
Sürücülerle konuştuğunuzda hep benzer şeyler duyarsınız. Özgürlük hissi, manzaranın tadını çıkarmak gibi. Sürüşe başlamadan önce zihinlerini boşalttıklarını, yola odaklandıklarını ve rahatlamış bir farkındalık haline geçtiklerini anlatırlar. Yani bu bilinçli bir şekilde riski yöneterek ulaşılan derin bir kontrol ve özgürlük hissi aslında.
Sonuç olarak motosiklet paradoksu bize şunu düşündürüyor. Belki de hayatımızda kontrol edebileceğimiz riskler almak beklenmedik ödüller sunabilir. Bu örnekte gördüğümüz gibi bazı insanlar için bariz bir tehlikeyle yüzleşmek ve onu yönetmek bir tür pervasızlık değil, aksine zihinsel odaklanmayı, bilişsel gücü ve hatta uzun vadeli dayanıklılığı inşa etmek için inanılmaz güçlü bir araç haline geliyor.